Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Ayhatun'la Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Bu fincanı sizin için kapattım. Günün olumlamasını yapalım önce. Bugün ve daima kendimi hayatın getirdiği tüm güzelliklere açıyorum. Her gün kendimi yeniden keşfediyorum. Güçlüyüm, başarılıyım, sağlıklıyım ve akıllıyım. Hayatınızda bolluk ve bereketi artıran yeni gelir kaynakları, başarı, sağlık, sevgi, aşk diliyorum. Bu güzel niyetlerle, dileklerle kapattım fincanı. Siz de fincana odaklanın. Açalım fincanı, bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyerek gönlünüzden geçen tüm dilekler kabul olsun, huzur sizinle olsun. Fincanı şöyle bir size gösterdikten sonra hemen yorumlamaya geçiyorum. Bakın. <laughs> Terazi burcu ya, elinde terazi tutmuş bir insana benziyor. Şurada da kalbe benzetebilirsiniz. Koyu bir kalp. Ayrılık mı yaşadınız? Daha çok buluta benziyor. Şurada dağa tırmanan birisi var. Zirveye çıkıyorsunuz. İlk gördüklerim bunlar. Bazen kendinize yapacağınız en büyük iyilik, ışığınıza gölge düşürenlerden uzak durmaktır. Sizi çekemeyenler var burada. Koyu koyu renk saçlı esmer bir kadın görüyorum. Şimdi şurada fincanın üstüne doğru bulut. Bunun iki anlamı var. Yakın zamanda yurt dışından bir haber alacaksın. Hem üzücü hem sevindirici bir haber olacak bu. Değişik hisler içinde olacaksın. Yani böyle bir sürece girebilirsin. Duygusal yaşamınızda olumsuzluk ortaya çıkabilir, kıskançlıklar ortaya çıkabilir. Bu dönemde de aşkının gücünü göstermelisin. Bunun diğer anlamı da terfi etmek, işlerinde başarılı olacağın, gayrimenkullerinin artacağı anlamına gelir. Yani bu dönemde bolluk yaşayacaksın. Güzel amaçlara işaret eder. Fincanın da ağzına doğru olduğu için yakın zamanda diyebiliriz bunun için. Aynı zamanda şifayla da yorumlanabilir. Eğer hasta birisi varsa ailenizde veya tanıdıklarınızda yakın zamanda iyileşecek anlamına da gelir. Bakın şurada adam bir atı tutmuş götürüyor. At kuyruğunu, arka bacakları daha belirgin gözüküyor burada. At güç, kuvvet, kudret, murat demektir. Eğer evli değilseniz hayırlı bir evlilik yapacağınız anlamına da gelir.
Müjdeli haber anlamına da gelir. Kuyruğu çok belirgin çıktığı için de azimle çabalayarak istediğiniz bir dileğe kavuşacaksınız. Ayrıca fincanı kapatırken ne dilek dilediyseniz onun da gerçekleşeceğini gösterir. Sonuç olarak şanslısınız. Şanslı bir fincan. Bakın şurada dua eden birisi var. Bir şey istiyorsunuz. Ona yani istediğiniz şeye inanmak sonucu da getirir. Baktığınızda yani hepimiz istiyoruz. Gerçekleşmiyor çünkü isteğimizin gerçekleşeceğine tam olarak inanmıyoruz. Öyleyse sadece inanın ve Yaradan'dan isteyin. Gerçekleşecek. Fincanınız çok güzel. Şans sizden yana. Bir de her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir nedeni var. Hayatı kabullenmek lazım. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Merak etmeyin, acele etmeyin. Sen de tam istediğin yerdesin. Olması gereken yerdesin sevgili teraziler. Kalpten istediğin şeye ulaşmak için zihninden geçenleri değil, tam da ihtiyacın olan deneyimleri yaşayacaksın. Sakin ol, geç kalmadın, erken de değil, kaç yaşında olduğunun bir önemi yok. Dilediğin kadar isteğini isteyebilirsin. Kimlerden ileri ya da geri olduğunun da hiç önemi yok. Kaç yaşında hissettiğinin de önemi yok. Kendini nerede görmek istediğin ve şu anda nerede olduğunun farkında olman önemli olan. Yaşaman gerekenleri yaşıyorsun sadece. Ne bir eksik ne bir fazla. Bil ki kusursuz bir düzen var. İlmi ve iradesi dışında yaprağın bile kıpırdamadığı bir yaradan var. Duanı unutma, dileğini dile. Kanaat etmeyi ve şükretmeyi de unutma diyorum. O vakit göreceksin ki mucizenin kendisi sensin aslında. Fincanın gayet güzel, şans senden yana, bolluk, bereket. İnşallah daha da güzel olacak, her şey istediğin yönde ilerleyecek gibi görünüyor. Evet, çevrendeki insanların gerçek kimlikleriyle alakalı aydınlanma yaşayabilirsin. Güvendiğin, derdini anlattığın, birlikte ortak değerlerini paylaştığın insanların gerçek mi yoksa sahte mi, ikiyüzlü mü? Bunları ayırt edebileceğin bir Nisan ayındasın, böyle bir günlerdesin. Kötü enerjisini hissettiğin kişilere karşı da kendini korumanın yollarını öğrenmelisin. Sevgili terazi, bu süreç senin için her zamankinden daha hassas geçebilir. Ağlamak istediğin zaman ara ara seni yoklayabilir. Kaçıp kaybolma isteğin de olabilir. Bunlar çok normal. İletişim sorununun olduğu bir kişiyle iletişiminde artış ya da çözüm sürecinin olduğu görünüyor. Aranızda şifalanma olabilir. Uzun zamandır bekliyorsun ama unutma ki eğer bir <laughs> kavuşma yaşarsan bu da çektiğin hasretlere bedel diyebilirim. Bir gün kendi kalbinin eşine rastlayacaksın, unutma.
Maddi olarak stres altında olabilirsin. Beklenmedik bir kayıp yaşamış ya da harcamalarında bir artış olmuş olabilir. Şanslı olacağın, eline fırsat geçeceğin günler olacak zaten. Az önce de bahsettim. Niyetindeki konuyla ilgili sadece düşünmen gerekiyor. Belki bir başka yol daha vardır, alternatifin vardır. Buna inancını artırmalısın. Konu ne olursa olsun kafana takılan bir konu var. Sen nasıl bir durumda olursan ol, istediğin seviyeye ulaşacağına inanmalısın. Farklı seçenekleri, farklı yolları denemelisin. Yani pes etmek yok, vazgeçmek yok. Tek bir yol üzerinden ilerleme. Araştır ve farklı bakış açılarından yaklaşman gerekiyor. Evet, bir seçim yapmış zorunda kalmış da olabilirsin. Şimdi tabağınıza bakalım. Yani demek istediğim şu anda düşüncelerin her neyse onun peşinden gitmelisin. Duaların gerçekleşecek, duyuluyor. Gökyüzü de destekliyor. Mübarek aydayız zaten. Evet, ben biraz daha akmasını bekliyorum. Şekiller bayağı belirginleşti. Dilek tutabilirsiniz tabak içinde. Her zaman söylüyorum, benim fallarımı izleyenler bilirler. Tabağı ters çeviriyorsunuz, akışa bakıyorsunuz. Evet, dileğiniz gerçekleşiyor. Yalnız biraz hani hızlıca mı gerçekleşiyor? Ağır ağır biraz güçlüklerle de olsa <laughs> gerçekleşiyor, hedefe ulaşıyor diyebilirim. Şimdi tabakla fincan uyumlu çıkacak mı bakalım. Fincan çok güzel, şanslı çıkmıştı. Duygusal olarak bağlı olduğum bir kişi var. Ne yaşanırsa yaşansın. Araya ne girerse girsin. Fikrinde, zikrinde hep onu düşünüyorsun. Bazen ona karşı çok fazla öfkeleniyor olabilirsin. Bu senin öfken çabuk geçici, bir anda geçiyor. Onun sevgisini düşününce hemen gevşiyorsun gibi. Bu kişinin isminde S, R, M, A harfleri olabilir. Harfler bayağı belirgin çıkmış burada. Falın sonunda aklımdaki kişi düşünceleri yapacağım. Şimdi devlete bağlı bir kurumla ilgili bir gelişme yaşayacağın gözüküyor burada. Bu gelişme senin uzun zamandır beklediğin, hayatını ferahlatıp üzerinden bir yükü kaldıracak olan bir gelişme gibi görünüyor. Hem maddi hem manevi olarak rahatlayacaksın. Temiz kağıtlar var burada. Ya sözleşme ya bir şey imzalayacaksın, ya başvuru yaptın veya onun sonucu gelebilir. Ya da başlangıç yapacaksın bir şeye.
Bakın şimdi şurada hayatında değer verdiğin biri sana yalan söylemiş ya da senden bir şeyler saklamış olabilir. Bunu düşünmekte de haksız sayılmazsın çünkü 6. hissin seni yönlendiriyor ve bazı konularda gözünü açmanın gerektiğini söylüyor. Kaybedecek bir şeyin yok. Seni değersiz görenleri bırakmanın zamanı gelmiş. Unutma, senin için doğru olan kimdir? Seninle birlikte olandır. İyi gününde, kötü gününde her zaman yanında olandır olması gereken. Evet, insanlar ve yaşadıkların gelip gidecek senden, her şeyin sonunda yine kendinle baş başa kalabilirsin. Acılar, mutluluklar, yalnızlık, verdiğin emeğin, gösterdiğin sevginin ve layık olduğun değerin ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaksın. İşte bu yüzden önce kendini sevmelisin çünkü kendin değerlisin. Tabak biraz daha karamsar çıktı sanki. Yakın zamanda bir hayal kırıklığın olmuş. Aklındaki kişiden beklenmedik davranış görmüş olabilirsin. Beslediğin sevgiye, şefkate yazık edildiğini düşünüyorsun. Karşındaki insan da sana yumuşak ve özenli davranmamış, seni alt etmeye çalışmış. Egolu biri, sakladığı, gizlediği bir şeyler var zaten. Kıskançlık konuları da gündeme gelmiş olabilir. <coughs> Pardon. <laughs> Önceki falda da hapşurmuştum. <laughs> Kusura bakmayın. Burada şüphe, endişe görüyorum. Yine de kopamamışsınız birbirinizden. Senin bu kişiden kopamayışının gönüllü bir esaret gibi düşün. Kalbin seni ona götürüyor fakat aklın neyi hak ettiğine odaklan diyor. Evet, şimdi iki tane dilek tutun. Bakalım bu durumu çözebilecek miyiz? Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili dilek tutun. Evet, size ne diyor? Düşündükçe geçmişine sıkışıp kalmış. O da yeni adım atmasına engel oluyormuş. Sanki o kişinin aklıyla kalbi arasında kalmış, ailesiyle ya da çevresiyle ilgili sorunları olabilir. Biraz kafası karışık. Şimdi ikinci bir dilek daha tutun. Evet, bu daha iyi çıktı. <laughs> Kalbe benziyor zaten ortadaki şekil. Sen istersen her şey mümkün gibi görünüyor. Rüyalarını takip etmen gerekiyor. Mesaj içeren rüyalar görebilirsin bugünlerde. Umutsuz bir vaka gibi düşünsen de mucizeler mümkün görünüyor. Durun, bitmedi. 2 rakamını görüyorum. Bu konuda güzel bir gelişme yaşaman için 2 hafta sabretmen gerekiyor. Şimdi 3 ayrı soru sorun kendinize. 1, Evet, 2. Dilerseniz üçünü de ayrı ayrı şeyler için tutabilirsiniz. Ve 3. Evet, şimdi bir numarayı tutanlar için bakıyorum. Gereğinden fazla düşünme diyor sana. Hayırlı olacak. Temiz bir görünüm, daha daha büyük büyük gelişmelere hazır olman gerektiğini söylüyor. 2 numarayı tutanlar koşullar değişebilir, eline fırsat geçebilir. Ay sonunu beklemen gerekiyor. Bir şeyin gerçekleşmesi, kalıcı olmasını istiyorsan acele etmemen gerekiyor. Ay sonunda evet. Şimdi 3'e geçelim. Eğer duygusal açıdan tuttuysanız bitmiş değil, yarım kalmışlıklar var, tamamlanacak. Yaptıklarını telafi etmek için senden bir şans isteyecek. Başka bir niyetle tuttuysan başkasının kötü enerjilerinin üzerinde barındırma. Şimdi kapat bütün kötü defterleri, kin olsun, nefret, öfke, siniri kapat. Neye odaklanırsan o sana gelir, bunu unutma.